Tiritzade'nin fabrikası yün eğiriyormuş gali.
Eh, makineley geldi, aşımızı alcek eymizden.
Çoluğu çocuğu ne edeceğiz, deyive gali anam.
Aşa, ucundan tutuver gel accık.
Ebe, ben çarşıya varıvercem bi.
Ne işin varıvermiş çarşıda?
İşim var işte. Sana deyivermem.
Hadi Aşa, atçık hızlı gidem.
Tamam, yetişeceğiz ya.
Kardeşlerim, işimizi, aşımızı alıyorlar. Buna hep beraber dur diyeceğiz. Tiritzade, Yılancızade, Bacakzade. Hepsi açtı fabrikaları. Aç kalacağız, aç.
bin dokuz yüz sekizde Uşaklı kadınlar, işleri, aşlarını alan makinelere karşı ayaklandılar. Bu cesur hareketleri emek tarihinde Tarak Yağması olarak anıldı.